Sevgili dostlar, farklı bir sorumuz yoksa yayını yavaş yavaş adım adım sonlandıralım. Gece geç saatler oldu. Artık bu saatten sonra buraya düzgün <laughs> insanlar gelmez. Buraya artık abuk
<laughs>
Bence de.
subuk yazmaya gelirler. Milletin sinirini bozmaya gelirler. Yani ben burada millete ata ata zaten sonunda beş kişi kalacağız.
Yo, bunlar bitmez. Senat onlar çoğalır.
Attıkça geliyorlar zaten, emin olun.
Attıkça çoğalıyor bunlar ya.
Aynen öyle. Ne, bu sefer de nereye kaçıyorsunuz diyorum. <laughs> Ne yapalım anlamadım gitti.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım? Bizim millet bedava izlemeyi seviyor. O yüzden ben de bedava yayın yapmıyorum. Çocuğuna bakacağına yayındasın diyor.
Vallahi çocuklarımın ikisi de uyuyor.
Bakmadığını nereden biliyorsun? Sen orada mısın? Bakmadığını nereden biliyorsun?
Sen mi baktın o, sen mi baktın o çocuklara?
Bu, bu saatte çocuk ayakta mı olur ya?
Sen o çocuklara sen mi baktın da bak bakmadığına eminsin?
Ya bunlar hiç mi çocuklarını uyutup TikTok'a girmez, Instagram'a girip bir şey paylaşmazlar ya?
Ya- Yanında mıydın veya bakmadığı zaman?
Bir tek benim yaptığım mı gözünüze batıyor?
Madem bu kadar düşünceli bir insanlarsa illaki çoluğu çocuğu vardır yani. Sizler niye buradasınız arkadaşlar?
Aynen öyle. Bedava yok Cayse.
Aynen öyle Hilal.
Cayse bedava yok. Sen bir beş dakika bir git suyunu mu içiyorsun, kahveni mi içiyorsun? Ne?
İlaçlarını da kullan öyle gel.
beş dakika bir
Mesela Esef, kendi evimizde olsak sa- çocuk saat dokuzda uyur. dokuzda uyur, sabah sekiz dokuzda kalkar. Bak daha yeni uyudu. Beni bekledi bekledi, daha yeni uyudu çocuk.
Aynen öyle Dilan, hedefi tamamlayın öyle alacağız. Evet, hedefi tamamlasınlar.
Hedefi tamamlayın, bütün sorunuza cevap vereceğiz.
hedefi
O zaman da kimse soruyu yazmaz işte.
Merve. Hedefi tamamla. Ee, kaç? otuz yedi otuz yedi kahve mi kaldı? Kaç kahve kaldıysa at.
Bakıyorum hemen.
Ondan sonrası Allah kerim.
otuz yedi tane. Aynen öyle.
Hadi otuz yedi tane kahveyi tamamlayıverin.
Ondan sonra sorularınızı cevap verecek ama bize.
Bak yemin ederim. Bak
Herkes bir tane atsa üç yüz tane olur. üç yüz kişisiniz.
bak üç yüz kişisiniz ama ben ilerleyen günlerde hedefi o kadar oldu oldu diyor. Olduysa gözlerim doldu. O zaman ben de seni konuk olarak alamıyorum. Evet sevgili dostlar, eee canı gönülden sorularınızı cevaplamaya çalıştık.